Efendim bir canlı bağlantı noktasına gideceğiz şimdi. Kocaeli meyve sebze halinde esnaf ahilik geleneğini sürdürüyor. <laughs> Güzel görüntülerdir bunlar. Her cuma sabahı toplanıyor dükkanlar, dükkan sahipleri toplu duayla açıyorlar dükkanlarını. Bu hafta koronavirüsle mücadelenin başarısı için dua edilecekmiş. Dönelim bakalım sevgili Halit Yılmaz orada. Bir görelim esnafın duasını, bir konuk olalım biz de o anlar efendim. Halit.
Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed
Server gözü açık. Aslında koronavirüs öncesinde burada bu cuma sabahları çok harika oluyordu. Gerçi yine güzel, onu söyleyelim. Ama hemen şunun da altını çizelim. Bulunduğumuz yer 62 esnafı bulunan ve günlük 3000 kişinin devir daim ettiği Kocaeli Meyve Sebze Komisyonu Hali ve kameraman arkadaşım Oğuz Aşıkoğlu halden de şöyle güzel güzel görüntülerle birlikte onun üzerine anlatayım.
İlahi ya Rabbel alemin. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in arifesindeyiz. Mübarek Cuma gününün sabahındayız. Cumamızı hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi.
İşte başladığı günden beri Kocaeli Meyve Sebze Komisyon halinde burada esnaf her cuma günü bir araya gelip önce duaya amin diyorlar ve sonrasında %80'i Antalya'dan gelmek üzere yaş meyve sebzeleri burada pazar esnafına, market esnafına ulaştırıyorlar.
Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ilelebet daim eyle ya Rabbi. Sebze halindeki esnaflarımızın ve Türkiye'mizin her yerinde kardeşlerimizin Biz de Varız kampanyasına katılmak suretiyle yapmış oldukları hayırları dergahında kabul eyle ya Rabbi.
Ve dediğim gibi her cuma bu gelenek devam ediyordu.
Kendilerine dünyada bereket nasip eyle.
Bundan önce cuma sabahı erkenden geliyorlardı.
Ahirette de cennet nasip eyle ya Rabbi.
Önce sabah namazını kılıp ardından da o sabah namazı sonrasında da gelip vatandaşlar hep bir arada dualara amin diyorlardı ve sonrasında da işlerinin başlarına geçiyorlardı.
Millet olarak, devlet olarak, alem İslam olarak ve bütün bir dünya olarak korona musibetiyle mücadele ediyoruz. Bu musibeti, bu hastalığı atlatabilmeyi, bu hastalıktan arınabilmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Tabii bu sabah sosyal mesafeyi korumak kaydıyla buradalar. İşte dediğim gibi aslında bu meydanda toplanıyorlardı. Şöyle duaya da birazcık amin diyelim, bakalım neler söylüyor.
Birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhu içerisinde mübarek Ramazan-ı Şerif'e ulaşabilmeyi, bin aydan daha hayırlı ve mübarek olan Kadir Gecesi'ne her türlü illetlerden, hastalıklardan arınmış olarak ulaşabilmeyi, mübarek Ramazan'a kavuşabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Mehmet Sönmezoğlu hocanın duasına bir iki amin de ekran başındaki dinleyici ve izleyicilerimize aktaralım.
Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı ki zira Hazreti Peygamberimiz kendi nefsin için istediğini din kardeşin için de istemedikçe gerçek Müslüman olamazsınız diye buyurmaktadır. O halde çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle biz bize yeteriz kampanyasında olduğu gibi daha fazla dayanışma içerisinde olabilmek.
Pekala, duaya biz de böylece eşlik etmiş olalım Kocaeli'de.